Allah'ım, mağfiretine yönelmiş, affını umarak yola koyulmuşum. Lütuf ve keremine güvenerek günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Ancak marifetini gerektirecek bir şeyim, affını hak edeceğim bir amelim yok. Sadece senin fazl-ı keremine güvenebilirim. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve fazl-ı keremini benden esirgeme. Allah'ım, dilime, kullarının hidayetine vesile olacak sözleri cari kıl. Bana takvayı ilham et. Beni en temiz şeye muvaffak et ve en beğenilen işe ata. Allah'ım, beni örnek yola sevk et. Dinin üzere ölüp, dinin üzere dirilmeyi hakkımda kararlaştır. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve beni ifrat ve tefrite düşmekten koru. İtidalli olmaya muvaffak et. Beni dürüstlük ehlinden, doğruluk kılavuzlarından ve salih kullarından kıl. Kıyamette felahı ve cehennemden kurtuluşu bana nasip et. Allah'ım, kurtuluşuma sebep olacak şeyi kendin için benden al. Islah olmama vesile olacak şeyi de bırak bana kalsın. Senin koruman olmazsa hiç şüphesiz ben helak olurum. Allah'ım, üzüldüğüm zaman hazırlığım sensin. Mahrum edildiğim zaman ihsanını umacağım sensin. Gamlanıp kederlendiğim zaman imdada çağıracağım sensin. Kaybedilenin yerini dolduracak, bozulanı düzeltecek ve hoşlanmadığını değiştirecek olan senin yanındadır. O halde beladan önce afiyeti, istemeden önce zenginliği, sapıklıktan önce hidayeti lütfet bana. Kulların eziyetlerine karşı bana yet. Dönüş, kıyamet gününün emniyetini bana ihsan et ve irşat, doğruya ve kemale iletme görevini iyice yerine getirmeye muvaffak et beni. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve lütfunla tüm kötülükleri benden uzaklaştır. Nimetinle beni besle, kereminle beni ıslah et. İhsanınla beni tedavi et. Rahmetinin gölgesine al beni, rızanla kuşat beni. İşler karıştığı zaman en doğrusunu, ameller benzeştiği zaman en temizini yapmaya, yollar çeliştiği zaman en beğenilmişini seçmeye muvaffak et beni.
Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve bana ihtiyaçsızlık tacını giydir. Beni üstlendiğim görevleri layıkıyla yerine getirmeye muvaffak et. Bana gerçek hidayeti merhamet et. Zenginlikle azdırma beni. Güzel bir yaşantı nasip et bana. Yaşantımı zorluklarla dolu bir yaşantı kılma ve duamı geri çevirme. Çünkü ben senin karşında birini tanımıyor, seninle birlikte birini çağırmıyorum. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve israf etmeme engel ol. Rızkımı zayi olmaktan koru. Malımı bereketlendirerek çoğalt ve ondan infak ettiklerim hususunda iyilik etmenin yolunu göster bana. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve para kazanmanın zorluklarına karşı bana yet. Hesaba katmadığım, sanmadığım yollardan rızkımı ver. Rızk peşinde koşarak ibadetinden geri kalmayayım. Geçimimi sağlamak için vebal altına girmeyeyim. Allah'ım, kudretinle aradığımı bana ver ve izzetinle korktuğumu başıma getirme. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve rızkımı bol ederek haysiyetimi koru. Rızkımı daraltarak rızıklarını senden alan kimselerden rızık isteme. Kötü insanlardan bağış talebinde bulunma bayağılığına düşürüp verenleri övme. Esirgeyenleri yerme durumunda bırakma beni. Çünkü gerçek veren de esirgeyen de sensin, onlar değil. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve sana ibadette yararlanacağım sıhhat, dünyaya meyilsizlikte faydalanacağım boş vakit, amele dönüştüreceğim ilim ve itidalli olmamı sağlayacak takva ver bana. Allah'ım, ömrümü affınla sona erdir. Amelimi rahmetini ummaya yönelik kıl. Rızana ulaşma yollarını benim için kolaylaştır ve bütün hallerimde amelimi güzelleştir. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve gaflet ettiğim zamanlarda seni anmak için beni uyar. Mühlet verdiğin günlerde dünya hayatında beni sana itaatte kullan. Sevgine doğru düz bir yol göster bana. O yolda yürümekte dünya ve ahiret hayrını tas tamam ver bana.
Allah'ım, Muhammed ve aline, ondan önce yaratıklarından herhangi birine ettiğin ve ondan sonra herhangi birine edeceğin en üstün selat ile selat eyle. Dünyada bize güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve rahmetinle beni cehennem azabından koru. Allah'ım, ey güçsüz kişiye yeten, korkunç şeyden koruyan, günahlar beni yalnızlığa itmiş, artık benimle birlikte olacak biri yok. Gazabına uğrayacak güçsüz düşmüşüm. Artık bana güç ve destek verecek biri yok. Seninle karşılaşma korkusu içindeyim. Korkumu dindirecek biri yok. Sen beni korkuttuktan sonra kim bana güvence verebilir ki? Sen beni yalnızlığa ittikten sonra kim bana yardım edebilir ki? Sen beni güçsüz kıldıktan sonra kim beni güçlendirebilir ki? Ey mabudum, kula Rabbinden başkası, yenilgiye uğrayana galip olandan başkası güven verebilir mi? Aranana arayandan başkası yardım edebilir mi? Ey Rabbim, bütün bu sebepler senin elindedir ve kaçış sana doğrudur. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve kaçışıma güven ver. Dileğimi kabul buyur. Allah'ım, eğer kerim yüzünü benden çevirir veya büyük fazlını benden esirger veya beni rızkından mahrum eder veya rahmetinin sebebini benden keser isen, hiç kuşkusuz arzularımdan hiçbirine ulaşamam. Katındakini elde edemem. İlla ki sen olacaksın. Sen yardım edeceksin. Çünkü ben senin kulunum. Senin yedi kudretindeyim. Perçemim senin elindedir. Senin fermanının karşısında benim bir emrim olamaz. Hükmün hakkımda geçerlidir. Hakkımdaki kaza ve kaderin adalete dayalıdır. Saltanatından çıkmaya gücüm yetmez. Kudretinden dışarı çıkamam. Sevgini cezbetmek, rızanı kazanmak ve katındakine ulaşmak ancak sana itaatle ve bol rahmetinin sayesinde mümkündür.